Herkese merhabalar. Ben İrmet Hospital Diyetisyeni Burcu Akça. Bugün sizlerle çiçeği burnunda diyetisyen arkadaşım, artık beraber çalışıyoruz. Sevgili Pınar'la birlikte bu otuz günlük oruç sürecinden sonra normal beslenmeye nasıl geçmemiz gerektiği hakkında fikirler sunacağız. Belki örnek menüler sunacağız. Öncelikle bu süreç nasıl olmalı Pınar? Ben birkaç soru sormak istiyorum sana.
Buyur.
Nasıl normal beslenmeye geçilebilir? Mesela bir bayram kahvaltısı nasıl olabilir? otuz günlük gün içerisinde beslenmeme durumundan sonra buna bir, biraz bize örneklendirme yapabilir misin?
Tabii. Şimdi otuz günlük bir oruç sürecinden çıktığımız için aslında vücudumuz metabolik olarak aslında uzun süreli açlığa şu an alışmış durumda ve tabii ki hani gece saatlerinde özellikle iki ana öğün tüketme, iki büyük ana öğün hatta tüketme durumuna alışmış halde.
Hı hı.
Bunu direkt olarak biz yaşamımıza tekrardan normal beslenme geçiş aşamasına, yani üç ana öğün tercihen üç ara öğün şeklinde de devam edersek ilk başlarda vücudumuz bize bazı sıkıntılar yaratabilir.
Hı hı. Hı hı.
Ee, özellikle mesela sindirim sistemleri problemlerini çok sık yaşayabiliriz bu durumda. Bu gibi problemleri aslında önlemek için daha çok böyle bizim sağlıklı tabak modeli dediğimiz sağlıklı tabak modeline uyarak yapmamız gerekiyor.
Yonca diyorum ben ona.
İkisini de koyarız buraya.
Nedir bu gruplar mesela?
Şöyle düşünelim, bir tabağı düşünelim yuvarlak bir şekilde. E, bu tabağı ikiye ayırıyoruz. Bir yarısı, ayırdığımızın yarısı genellikle sebzelerden oluşuyor. Buraya isterseniz meyve de ekleyebilirsiniz ama meyve kültüründe çok fazla kullanılmıyor yemekle, yani tüketilmiyor yemeklerle beraber.
Hı hı.
Diğer yarısını da yine aynı şekilde yarıya bölüyoruz. Bir kısmının protein kaynakları, işte kahvaltı için belki peynir, yumurta olabilir. Öğlen ya da akşam yemekleri için et, kıyma tarzı ya da kuru baklagil tarzı gıdalar olabilir.
Hı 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 hı.
Diğer yarısını da sağlıklı bir karbonhidrat kaynağıyla dolduruyoruz.
Hı hı.
Örneğin bulgur pilavı olabilir ya da tam buğday, tam tahıllı ekmekler olabilir, esmer ekmek olabilir.
Esmer ekmek. Hı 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 hı.
Hani mümkün olduğunca hızlı kan şekerini yükselten karbonhidratlardan, işte beyaz ekmek olsun, pilav olsun, onlardan uzak durmaya çalışalım tabii ki.
Basit şekerler. Hı hı.
Bunun dışında dediğim gibi hani vücudumuz uzun süre açlığa alıştığı için belki de bize çok zor gelecek bu kadar büyük öğünleri tüketmek. O yüzden gün içerisinde bu tükettiğimiz tüm besinleri aslında yaymamız gerekiyor.
Hı hı.
Yani az az sık sık beslenme aslında burada yapmamız gereken şey.
Evet.
Yine aynı şekilde öğünlerimizde çok fazla yağ tüketmemeye dikkat edelim. Çünkü özellikle ağır yağlı yemekler çok fazla bize ağırlık yaşatabilir gün içerisinde.
Hazımsızlık yapabilir.
Hazımsızlık yapabilir.
Hı hı.
Bununla beraber yine su içimi de önemli, onu söyleyecektim.
Hı hı. Sıvı alımı, su içimi.
Sıvı alımı da yine aynı şekilde oruç zamanındayken çok kısa bir sürede aslında biz çok fazla bir su alımı istiyorduk. Ama tabii ki bu süre zarfında vücudumuz susuz kalmaya da alıştı. Bu yüzden aslında her ne kadar susuz hissetmesek bile bizim günde en az sekiz bardak kadar bir su içmemiz gerekiyor. Bunu da yine birden değil de daha böyle gün içerisinde saatlere yayarak almamız çok daha sağlıklı olabilir.
Hı hı. Yaymak lazım değil mi? Doğru. Çünkü bir anda içince de insan böyle hani şişkinlik sebebine maruz kalabiliyor.
Evet, ya da hareketsiz böyle kalabiliyor insanlar.
Ha, evet, bir de onu söyleyeceğim. Hani Ramazan boyunca bir de hareketsizlik durumumuz söz konusu oldu.
Hı hı.
Hani oruçluyken insanlar çok fazla hareket edemediler.
Hı hı.
Sürekli hani yatarak zaman geçti. Bir de bu pandemi girdi.
Evet.
Sürekli evlerde vakit geçirdik falan böyle. Şimdi biraz daha hani gün içerisinde besin alımına bağlı olarak enerjik hissedeceğiz kendimizi tabii ki.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Bununla beraber hareketlerimiz nasıl olmalı? Fiziksel aktivite düzeylerimiz nasıl olmalı?
Şöyle, e, yemeklerimizi tükettikten sonra iki iki buçuk saat sonrasında aslında, e, bir egzersize başlayabiliriz. Çok uygun olur biz ana yemeklerimizden sonra iki iki buçuk saat sonra egzersizlerimize başlayabiliriz.
Ana yemekler değil mi bunlar? Hı hı.
E, bu egzersizler tabii ki sizin önceki fiziksel aktivitenize bağlı olarak seviyesi değişebilir. Eğer önceden çok fazla hareket etmeyen biriyseniz daha çok yürüyüş gibi böyle hafif tempolu, hafif yoğunluklu egzersizleri tercih edebilirsiniz.
Hı hı.
Malum pandemi var, dışarı çıkamıyoruz, nasıl yürüyeceğiz derseniz de eğer, e, çeşitli internet sitelerinden özellikle, e, Amerikan Kalp Sağlığı'nın yayınlamış olduğu böyle evde bir mil yürüyelim tarzı videoları izleyerek evde hareket edebilirsiniz.
Hı hı. Evet, çok güzel programlar var bu konuyla alakalı.
Evet.
Ee, ha, bayram, bayram ve tatlılar. <laughs> Şimdi, evet, polikliniğime gelen hastalardan sürekli duyuyorum.
Bayram kahvaltısı. <laughs>
Peki bayramda tatlı yemeyecek miyiz? Nasıl tatlılar tercih edilmeli? Neler yenilebilir?
Bayramda, <laughs> bayramda tabii ki hani tatlı yememek demek, yani yemeyin demek çok da gerçekçi bir şey olmuyor.
<laughs> Kültür çünkü bu bizim bir kültürümüz yani.
Evet, adı üstünde zaten şeker bayramı, tabii ki hani tatlı tüketilecek ama, e, şurada şöyle bir önemli bir nokta var.
Evet, evet.
Özellikle mesela bayram kahvaltısı evet çok zengin oluyor, çok güzel, hani daha da çok olsun. Sabah kahvaltısında özellikle mesela üç dilim tüketeceğimiz tam buğday ekmeğini bir dilime düşürerek aslında bizim gün içerisinde tatlı için bir kalori açığı yaratma şansımız var. Ve bu kalori açığını da özellikle sütlü tatlılar tercih ederek doldurabilirsek o kalori açığını bizim için çok daha iyi olur.
Evet.
Çünkü şerbetli tatlılar bize sadece basit şeker verecek ve kan şekerimizi çok çabuk yükseltecek.
Hı hı.
Ama sütlü tatlılar içerisinde protein bakımından da zengin olduğu için aslında bize hem besleyici bir tatlı hem de tatlı isteğimizi bastıracak bir öğün olabilir bizim için.
Zengin, evet. Çok güzel olur, harika olur. Belki de ev yapımı sütlü tatlılar ve tatlandırmak için de basit şeker yerine tatlı tat veren meyveler tercih edilebilir.
Hmm. Hı hı, hı hı.
Belki birkaç, bir iki tatlı kaşığı kadar bal veya işte pekmezle tatlandırılabilir diye düşünüyorum.
Evet. Evet.
E, tabii ki bu tatlıları ev yapımı olursa eğer çok daha iyi olur, sütlü tatlıları.
Hı hı.
Ve tatlandırmak için de basit şekerler yerine daha çok işte tatlı tat veren meyveler tercih edilebilir.
Hı hı.
Ama mümkün olunca bu e, sütlü tatlılara kıvam verildikten sonra, püre kıvamı, bu koyu kıvama geldikten sonra ekleyelim meyve, bal veya pekmez tarzında tatlı tat veren, şeker tadı veren besinleri. Çünkü ısıyla beraber bazen içerisindeki bazı enzimler denatüre olabiliyor. Yararlı bir besin alacağız derken zararlı bir besine çevirebiliyoruz.
Evet.
Şimdi oruç tutarken uyku düzeni değişiyor kişilerde.
Hı hı.
Nitekim bu polikliniğime gelen danışanlarımda da görüyorum. Hani sahurda Besinleri alıyoruz, yatıyoruz. Gün içerisinde aç kalıyoruz, iftarda yiyoruz ve yatıyoruz ve bu besin aldığımız enerjiyi yakmaya bir fırsatımız kalmıyor.
Hı hı.
Bu uyku düzeninin beslenmeye etkilerinden biraz bahseder misin bize?
Ee, uyku düzeni aslında gerçekten beslenmedeki en önemli faktörlerden biri aslında bizim için.
Hı hı.
Yapılan son araştırmalarda da özellikle kilo kaybında zorlanan kişilerin çok uyku problemleri çektiği, e, görülmüş. Bu yüzden aslında uyku düzenimizi yerine koymak bizim için kilo kontrolü üzerinde çok etkili olabilir.
Hı hı.
Şimdi oruç süreci boyunca tabii ki hani uykusuz kaldık ya da uyku düzenimiz çok değişti. Bunu şöyle yapabiliriz.
Hı hı.
Akşamları yatmadan önce rahatlatıcı bir çay ya da ılık bir süt içerek böyle uyku moduna girebiliriz.
Hı hı.
Bunun dışında yine yaşam tarzımızda bazı değişiklikler yaparak mesela yatmadan önce, yarım saat önce ya da bir saat önce her türlü elektronik cihazdan, evet, çok zor şu an tabii ki günümüz şartında ama hani birazcık kendimizi zorlayarak hani böyle yarım saat, bir saat öncesinde uyumadan biraz elektronik eşyalardan uzaklaşmak.
Çok zor, evet.
Eğer, e, bir kitap mesela alıp okumak ki böylelikle kitap okuma alışkanlığı da gelişebilir. Bu yüzden hani dediğim gibi böyle sıcak, hafif sıcak bitki çayları, işte süt olabilir, ayran olabilir.
Bitki çayları. Ayran türü olabilir.
Hani böyle uykumuzu getirebilecek besinleri tüketebiliriz burada.
Hı hı. Besinler tercih edilebilir. Ee, hani bay-, bayram demek tatlı demek dedik, hani günde belki ilk bir iki gün tatlı tüketimi olabilir, sütlü tatlar tercih edilebilir. Günün hangi saatlerinde daha çok tercih edilmeli?
Hı hı. Şimdi tatlıda şöyle bir durum var. Biz tatlıyı mümkün olduğu kadar tüketmeyi aslında akşam saatlerine de bırakmak istemiyoruz.
Evet.
Çünkü özellikle akşam saatlerine bıraktığımızda, e, tabii ki akşam olduğu için çok kısıtlı bir fiziksel aktivite imkanımız oluyor. O yüzden çok fazla böyle geceye kalmasını istemiyoruz. Hani böyle daha çok öğleden sonra işte saat bir, iki, üç civarları.
İstemiyoruz doğru. Öğle yemeğinden sonraki ara öğün belki değerlendirilebilir.
Evet, zaten tam da böyle artık hoş ziyaret edemiyoruz da akrabalarımızı falan, tam böyle o vakte denk geliyor. O zamanlar tüketirsek çok daha iyi olur.
Çok daha güzel olur. Harika. Teşekkür ediyorum Pınar'cığım. Çok güzel bir sohbet oldu.
Rica ederim. Ben teşekkür <laughs> ediyorum.
<laughs> Bunların devamı gelecek arkadaşlar. İrmet Hospital sayfamızdan takip edebilirsiniz buradan. E, tariflerimiz olacak. Belki burada kendimiz uygulama şeklinde gösterebileceğiz size. Bizi takip edin. Teşekkürler. İyi bayramlar diliyoruz.
İyi bayramlar.